Rengarenk kalemler. Rüya anneciğim, sana aldığım yeni kalemleri görmek ister misin? Bugün kırtasiyeye gittik sana.
Dudu dudu.
Hoş geldin anneş.
Dudu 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 dudu.
Bak şimdi Rüyacığım.
Dudu.
Dur dur Rüzgar. Getir bak şimdi bunların ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bunlar kurşun kalemler bu. Şunların üçü bildiğiniz üzere kırmızı, mavi ve yeşil kalemler. Şimdi bu kurşun kalemlerini güzelce koy bir yere. Bunları da kaldır istersen. Çünkü şu anda kullandığın kalemler var. Onlar bittiği zaman o kalemleri açacağız, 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 yazacağız, yazacağız, yazacağız. O kalemlerle işimiz bittiği zaman, kalemlerimiz çok küçük olduğu zaman bunları alıp kullanabilirsin. Şimdilik götür odanda koy bir yere.
Benim bir tane var.
Yedek kalemlerin var mıydı? Bunlar yedeğin de yedeği oldu o zaman. Hadi bakalım koş götür odaya. Beğendin mi kalemleri? Peki bir şey söyleyeceğim. Pembe olmadığı için birazcık üzüldün mü? Bana öyle geldi. İyi süper, çok sevindim. Hadi koş götür. Anneciğim ne yapıyorsun sen? O ne Rüzgar?
Kalem.
Ne yapıyorsun sen bu kalemle? Hayır hayır hayır, kapıları çizemezsin. Yoksa bir yeri çizdin mi Rüzgar? Doğruyu söyle bana. Çizdin mi anneciğim bir yere? Rüya, Rüzgar'ın elinde sana yeni aldığım kalemlerden var. Bir yeri çizmiş olabilir mi? Ne oldu? Hii, duvarı çizmiş. Rüzgar duvarı mı çizdin anneciğim?
Evet.
Neden peki? Biz kalemle nereye yazı yazıyoruz oğlum?
Anne ben.
Hadi koş sen yerine koy. Peki nasıl sileceğiz şimdi? Bak kocaman çizmişsin burayı, hem de iki tane. Efendim? Ne?
Islak mendili getir. Sen de buraya silelim.
Islak mendille mi silelim?
Evet.
Tamam hadi ıslak mendille silelim. Hı. Al bakalım. Hadi silme işine girişiyoruz. Al bakalım Rüya sen de. Ben de alayım bir tane. Başlayalım silmeye duvarı. İnşallah çıkar ya. Kurşun kalem neyle çıkar acaba? Çıkmıyor.
Bununla.
Hadi dene bakalım.
Aa, çenem.
Kendine mi sıktın? Hadi bakalım. Şimdi tamam dur şimdi. Evet Rüya kolonya ile çıkıyor. Ben de diyecektim ki en son ne yapalım diyecektim biliyor musun?
Bunu da yapalım.
Tamam anneciğim oraya da yapalım. Silgiyle sileceğiz galiba. Kolonya ile de çıkmıyor.
Burada.
Ay, çıkıyor mu?
Çıkıyor bak çıkar.
Kolonya mı? Ama yok Rüya izi kalıyor. Bence silgiyle silelim.
Ya benim hayır anne çıkıyor. Ya benim çıkıyor.
Çıkıyor mu? Bir daha dene bakalım. Hah, şurayı da sık, ben de burayı sileyim Rüya.
Biraz emek verince çıkıyor.
Rüzgar, Rüya sık kolonyayı, Rüzgar da silsin. Ha.
Bir tane daha sık, tamam. Rüzgar sen orayı sil, şurayı da ben sileyim, hadi bakalım. Hop sil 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 sil. Yok Rüya çık. Ha çıkıyor. Ya ama iz mi kalıyor ya? Of arkadaşlar, kurşun kalem duvardan neyle çıkar?
Anne bak, ben de çıkıyor. Bak anne bak.
Yorumlarda yazın, bilmiyorum.
Anne bak bak.
Ama bak burada izi kalıyor böyle. O niye oluyor?
Anne bak, orası değil, burayı tamamen yaptım.
Tamam peki o zaman. Böyle çıkıyor mu arkadaşlar sizce, yoksa kurşun kalemi duvardan çıkartmak için başka bir yöntem var mı?
Aa, burası da boyalı.
Bilenler yorumlara yazsınlar.